Ben galiba sırf bu kombinleri yapabilmek için okula geri dönmek istiyorum. Mavi'nin okula dönüş koleksiyonundaki sevdiğim görünümleri etrafıma şöyle bir topladım. Bunlardan ilhamla da kendi okula dönüş görünümümü yaratacağım şimdi. Ben koleksiyondan en çok bu look'u beğenmiştim. Buradan da ilhamla kendime böyle bir okula dönüş kombini yaptım. Böyle bir flörüm var. Bunu isterseniz saç bandı olarak ya da belinize de bağlayabilirsiniz. Ben birazcık daha okul hanımefendiliği yapmak istedim. Altında da Taylor var. Yani Taylor tüm gününüzü okula geçirmek için inanılmaz rahat bir jean. Aynı zamanda çok da cool gözüküyor. Beline de bir kemer taktım. Şöyle de bir açıklık yapıyorum. Ayakkabılarım da tam bir okul ayakkabısı. Hemen kendi bez çantamı da alıyorum. Benim okul lookum bu şekilde. Okula döndüğüm belli oluyor mu? <laughs> Böyle. Kocaman öptüm. Görüşürüz.